Arkadaşlar herkese iyi yıllar. Hoş geldiniz tekrardan. iki bin yirmi bir yılına girmişken dedim ki şu rehberlerimizi bir güncelleyelim. Ee, yeni başlayanlar için hem ipuçları rehber videomuz güncellenmiş olsun hem de bütün oyuncuların bileceği, e, gerekli bilgileri bir yere toplayalım. Şimdi kafamda bazı şeyler var. Onları sırayla size geçeceğim. Siz de bildikleriniz bilmediklerinizi buradan ayıklarsınız. Ee, bilmedikleriniz varsa benim de bir katkım olmuş olur tekrardan. Şimdi bir numaralı bilmemiz gereken şey Marvel Strike Force denince akla gelen takım yerleşimidir. Şu roster'dan girelim, squad'dan. Takım yerleşimi nedir? Nasıl yapılır? Neden böyle dizmeliyiz? Bunu herkesin A'dan Z'ye bilmesi lazım. Arkadaşlar her takımın bildiğiniz üzere tankı var. Her takımın olmasa bile yüzde doksan bütün takımların e, tankı var. Burada mesela Marauder takımını görüyorsunuz. Burada Strife bizim tankımız. Öncelikle tank kenara gelecek diye her zaman konuşuyoruz. Bunun mantığı da Marvel Strike Force içindeki birçok skill'in, birçok yeteneğin, e, zincirleme şekilde vurması. Yani yanındaki hedeflere de vurması. Eğer kenara koyarsanız tankınızı, tank taunt aldığı zaman, e, buna vuracaklar. Yanındakine de sekecek sadece. Geri kalan takıma etki etmeyecek. Tankın yanına yerleşim yaptığınız kişinin de zinciri bozan, böyle görünmez olabilen, e, evasion'ı yüksek olan, yani zarar yemeyen karakterler olursa eğer karşı tarafın zincirleme ataklarını kırabilir. O yüzden, e, burada tankın hemen yanına, e, Mystic'i koyuyoruz. Şunların arasındaki, e, yerleşimi siz tamamen kendiniz tercih edebilirsiniz. Şurası çok önemli değil. Önemli olan bunu bu kenara ya da şu kenara da alabilirsiniz. Yani Strife burada, Mystic burada, geri kalanı yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde bir yerleşimi herkesin bilmesi gerekiyor. Bir örnek daha görelim hemen takımdan. Bunu hemen hızlıca geçiyorum. Squad'da mesela kim var? Şu takım birazcık ilginç. Buna bakabiliriz. Ya da şeye bakalım. Şöyle bir takım yapmıştım. Buna bakalım arkadaşlar. Bu takımda görüyorsunuz yine Kaptan Amerika yana geliyor. Burada zincir kıran özellik mesela kimde? Black Widow'da. O yüzden ne yapacağız? Hawkeye ve Black Widow'u buradan çıkaracağım. Şurayı Avenger yapalım. Şimdi bana ortaya soruyor birini. Hawkeye'yi buraya koyacağım. Arka tarafa Black Widow koyacağım. Niye? Çünkü bu şekilde Black Widow görünmez olacak çoğu zaman. Ve, e, Kaptan Amerika taunt aldığı zaman aralarında, e, atak kırılmış olacak ve geri kalan takıma sekmemiş olacak. Şunların arasındaki değişimi veya bunların arasındaki değişimi siz kendiniz yine yapabilirsiniz. Bir önceki takımda dediğim şeyler burada geçerli. İdeal dizilim bu takım için mesela budur. Cancel diyelim.
Yes. Confirm. Anlamadım başta neyi soruyor. Şimdi birinci e, ipucu dedik, takım e, yerleşimi nasıl olduğunu bilmeniz lazım. Örneğini de verdim. İkinci şey, oyunda bedava verilen şeylerin hiçbirini atlamayın ve harcamayın. Bunlar nedir? Her zaman direkt açtım geldi enerji. Enerjilerinizi mutlaka almayı unutmayın. Enerjiler günde üç kere sanırım. E, Türkiye saatiyle on ikide veriliyor, altıda veriliyor ve dokuzda veriliyor. Günde üç kere yeni enerji geliyor. Bunları kaçırmamanız gerekiyor. Bunlar dışında login olduğunuz zaman verilen, şurada değil şurada, login olduğunuz zaman verilen ödülleri kaçırmamanız lazım. Bunları sürekli hepsini toplamanız gerekiyor. Bunun dışında da gelecek olursak dükkanlar da aynı şekilde, e, sanırım günde yine üç kere saat Türkiye saatiyle on birde, akşam yedide ve gece üçte, e, refreshleniyor. Bunların hiçbirini kaçırmamanız lazım ki burada işinize yarayan gerekli şeyleri alın. Ve bunları alırken de kredilerinizi de düzenli ve efektif bir şekilde kullanmanız lazım. Neden bahsediyorum? Geldiniz burada işinize yarayan yaramayan her şeyi almayın. Şu mesela kesinlikle, e, bana lazım ve çok az bulunduğu için alıyorum. Bunu alabilirim de almayabilirim de. Şu an için sadece Ebony Maw için lazım mesela. O da otuz beş tane lazım. kırk tane var. Yeterli. Şu an almıyorum. Onun dışında bunların hepsine bu şekilde bakmanız gerekiyor. Altınlarınızı çok fazla harcamayın. Mesela şu kesinlikle lazım. Çünkü Ghost Tier on beş olması gerekiyor. Dark Dimension dört için, Karanlık Boyut dört için. O yüzden alıyorum. Şunları kesinlikle almayın. dört yüz elli korunuzu bunlara vermeyin. Geçiyorum. Blitz. Şu s-, aktif bir, e, klandaysanız ve savaş yapıyorsanız bu ikisini sürekli almanız gerekiyor tabii ki. Fulllemeniz gerekiyor daha doğrusu her savaş öncesi. Ondan sonra burada Blitz Orb. Blitz karakterlerinin hiçbirine şurada gelip de beş yüz, beş yüz, beş yüz bunlara basmayın. Çünkü, e, Blitz Orb'ları açarak da hem daha ucuza açacaksınız. üç yüz elliden de sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ben de çok fazla olduğu için şu an, e, değerini göremiyorum ama üç yüz elliden açılıyordu yanlış bilmiyorsam. Buradan açarak bütün karakterleri zaten elde edebiliyorsunuz. Domino şansı ayrı olarak ve bu karakterlerin hepsini alabiliyorsunuz. Yani yeni başlayan arkadaşların Blitz Orb açmasını öneriyorum. Veteran arkadaşlar buradan eğer herhangi bir karakter eksikse buradan tek bir karakteriniz lazımsa onu gelip farmlayabilirsiniz. Ona bir şey yok. Raid'de aynı şey geçerli. Buradaki karakterleri bin dört yüze falan farmlamayın. Birçok karakter lazımsa buradan gelin Raid Orb açın. Sürekli açın bunu. Raid kara-, Raid krediniz de bu arada burada karakter almaya tabii ki harcayabilirsiniz eğer bir tane karakter lazımsa. Onun dışında daha çok ekipman almanızı tavsiye ederim. Ben genellikle eksik olan, az olan ekipmanlarımı burada tamamlayıp alıyorum. Yani iki yüzden azsa şunlar mesela alıyorum genelde. İki, iki yüz de biraz fantastik rakam aslında ama sürekli onları iki yüz seviyesi tutmaya çalışıyorum ki bir şey basacağım zaman şey kalmayayım. Ne derler işte, e, elimde bir malzeme kıtlığı yaşamayayım. Daha sonra bu arenada arena karakter, yani şurada Kingpin Vault var ama burada çok fazla alabileceğiniz şey yok arkadaşlar. Hani Kingpin Shard'ı dışında bir şey vermiyordu sanırım bu orb. Aynen. Biraz iyi altın veriyor sanırım sadece. Yani Kingpin'i farmlamanıza gerek yok. Kingpin şu an aşırı aman aman bir karakter değil. O yüzden arena kredilerinizi istediğiniz karakteri buradan farmlayabilirsiniz arkadaşlar. İşte burada Brotherhood'dan Blob lazımsa Blob, e, Kristal lazımsa Inhuman'a, Corvus Glaive'i lazımsa Black Order'a bir sürü karakter var. Farmlayabilirsiniz. Birazdan takımlara da değineceğim zaten. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Bu oyunun en önemli kredilerinden, kredilerinden birisi. E, açmayan arkadaşlar için Minerva tabii ki. Gidin farmlayın. Aç, açan arkadaşlar için Doktor Octopus'a gidenler için X yirmi üç. Gelin buradan farmlayın. Ama bunlar da belli bir seviyeden altı yıldız üzerindeyse e, çok e, koşturmanıza gerek yok. Gidin e, şuradaki unique şartlar, unique çıkan şeyleri, işte karanlık boyut dört ise, üç ise, iki ise neyse size ona göre bir şeyler siz alabilirsiniz. Bunun dışında söylemem gereken bir şey var mı? Burada yine seçimlerinizi karanlık boyut dört veya üç neyi farmlıyorsanız ona göre yapmanız gerekiyor. Onlardan açın. Şunlardan açmanın çok bir katkısı size olmayacak. Daha çok bundan veya bundan açın. Bu karanlık boyut dört kovalanlar için, bunu karanlık boyut üç kovalanlar açabilir. Aynı şeyler aşağı yukarı aslında çıkıyor. Bundan da çıkıyor yani. Yani ne olur? altı tane bundan açarsınız. beş tane bundan açacağınız o olur. Bunu e, Kırmızı Yıldız rehberinde anlatmıştım bu tarafı. Özellikle şu tarafı. O yüzden o videoyu seyrederseniz çok daha efektif bilgi alırsınız. Bu tarafı şu an geçiyorum. Ama şunlarınızı efektif kullanmanız kesinlikle gerekiyor. İyonları geçeceğim. Burada da yeni arkadaşlar Ultimus Orb açsın. Catalyst Orb'lar zaten çok pahalı ve şu an için gereksiz. Geçtim. Yeter, yeterince e, bu şeylerden bahsettiğimizi düşünüyorum. Bundan bir sonraki aşamada karakter gelişim nedir? Karakter gelişim nasıl yapılır? Bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere karakterlerin belli başlı şeyleri var. Mesela Brotherhood'dan bir tane açayım. Sizin önünüzde hem geliştirmiş olurum. Şimdi karakter gelişimde e, bilmeniz gereken bazı level'lar var. Mesela kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış beş bunların hepsi yeni bir kademe karakteri belirtir. Mesela altmış level karakter tier on birde kalırken artık arttırmanız gerekir. Buna daha fazla bir şey koyamazsınız.
elli, altmış beş seviye karakter tier on iki bir karakteri, yani kademe on iki bir karakteri gösterir. yetmişler kademe on üç. Burada on dördüm yokmuş. on dört, on dörtte işte yetmiş beş, on beş içinde seksen gerekiyor. Bunu, e, zaten mecburen atlamanız gerekiyor. Ama karakteri geliştiren şeylerden bahsedecek olursak, karakterin skill'lerinin yukarı seviye çıkması karakterin gücünü çok fazla arttırır. Karakterin, e, statlarını, buradaki health, damage, armor'unu vesaireyi arttıran şeylerden birisi bunların üzerine geçirdiğiniz, e, gear'dır, yani ne söyleyeyim, ekipmandır. Onun dışında da burada vereceğiniz level'dır. Burada level'ı bastığınız zaman yetmiş iki olduğu zaman bunun üzerine gelecek statlar gelişir. Aynı zamanda I S O sekizlerde şu an geliştiriyor karakterleri. Bulman-, bunları bilmenizde fayda var. Onun dışında karakter geliştirme çok fazla et-, ekleyeceğim bir şey yok. Kara-, hangi karakteri geliştireceğinize sadece dikkat edin ve bir seferde bir takımı geliştirin. Bir takımı geliştirip tamam dedikten sonra diğer takıma geçin ve bir sa-, takımı her zaman geliştirmeye başlamadan önce bir hedef koyun. Yani bu takımı ben mesela kademe on iki geliştirip bırakacağım çünkü sadece bana, e, e, efsanevi bir karakter açacak, sallıyorum şu an, ve onun için on üç, on dört, on beş olmasına gerek yok gibisine bir hedef koyduktan sonra buraya geliştirip bırakın. Hiçbir zaman körü körüne bir takımla başlayıp sonuna kadar geliştirmeyin, gerek yok. Ondan sonra gelelim diğer bir olaya. Kendinizi geliştirmek, e, da iyi bir it-, ittifaktan da geçiyor arkadaşlar. İyi bir ittifak size sürekli düzenli bir, her gün bitireceğiniz işte, e, gammasıdır, alfasıdır, betasıdır ve ultimus yedisidir ya da altısıdır neyse. Ondan, e, bu arada şuna da katılalım. Bugün ben de bu videoyu planlıyordum kafamda. Sizin için on dakikalık ama benim için planlama süreci de gerekiyor. Ne konuşacağım, ne söyleyeceğim. O yüzden zaman bulamıyorum bazen, kusura bakmayın diyerek rehberimize tekrardan devam ediyorum. Ee, düzenli raid ve baskın yapmanız, e, gerekiyor her gün. Her gün bunları refreshlenmesi gerekiyor. Yani her gün bundan bir tane ve bundan bir tane yapmanız gerekiyor. İttifakınız neyi başarabiliyorsa. Onun dışında ittifak savaşı. İttifak savaşı da kendini geliştirmeniz için çok önemli. Çünkü hangi seviyede olursa olsun, hangi, e, e, mücadele seviyesinde olursa olsun ittifak savaşının verdiği ödüller hiçbir yerde yok. Sezon sonunda verdiği, şuradan göreceksiniz liglerin infosunda. Şimdi şurada biz Platinum'dayız mesela ama Gold'da da Silver'da da Bronze'da olsanız ödüller her zaman akacak. Yani Platinum ödüller, Gold ödüller, Silver ödüller gidiyor. Görüyorsunuz bu kredileri, savaş kredilerini, altın ve şu aslında A B C dediğimiz, e, katalistler. Bunlar da çok önemli karakter gelişiminde. En fazla şey yaşayacağınız ve belli bir seviyeden sonra zaten Gold'dan başlayarak bu T dört, e, ekipman, e, pardon yetenek geliştirici T dörtleri de alabiliyorsunuz. O yüzden iyi bir ittifakta bulunun. İyi bir ittifakı nasıl bulabilirim? Bazı arkadaşlar yazıyor, bulamıyorum, edemiyorum. Facebook'ta gruplar var. Onlardan takip edebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem en aktif işleyen yer, e, birincisi Global Chat oyunda. Yani şuraya bastığınız zaman burada Global Chat'e geldiğinizde buradan halledebilirsiniz bunu. İkinci bir şey de, e, gidersiniz Casino var, biliyorsunuzdur. Yabancıların, e, content creator'larından birisi. En aktif onun Discord'u işliyor. Onu da göstereyim ne demek istediğimi. Şöyle Discord'a geçelim. Bu arada benim Discord'umdan da bahsedeceğim. Şimdi Casino'nun Discord'una arkadaşlar üye olun. Daha sonra buraya geldiğinizde burada birçok yerde birçok şey var. Ama ittifak bulabileceğiniz, e, yere gelecek olursak şu Looking for Alliance diye bir yer var. Burada kendi, e, roster'ınızı, karakter sayfanızı şöyle geçirerek buraya ben ittifak arıyorum vesaire yazarsanız burada çok aktif bir şekilde bulabilirsiniz. Ve it-, adam arayan, üye arayan ittifaklarda görüyorsunuz. Burada kendi reklamlarını da yapıyorlar. Mesela şöyle bir reklam yapmış adam. Şöyle bir reklam yapmışlar. Burada istedikleri şeyleri yazıyorlar. Mesela yedi milyon üzerinde koleksiyon, koleksiyon değeri istiyor. sekiz tane savaş atağı istiyorum. sekiz tane full defans takımı istiyorum demiş. Ve günlük bağış istiyorum demiş. Bu şekilde buradan da ittifak bulabilirsiniz. Başvurup konuşup. Discord'u mutlaka yükleyin. Discord'suz, e, çok fazla etkileşim alamayabilirsiniz oyunda. Şimdi gelin tekrardan şu oyuna dönüyorum. Yeni başlayan arkadaşların da kafasında şöyle bir soru var. Her zaman zaten yeni başlamayan herkesin var bu konuda. Ee, yeni başlayanların daha çok oluyor. Hangi takımı kasmalıyım? Şimdi kasacağınız takım hakkında çok detaylı şeyler konuşulabilir. Ama çok kısa bir örnek vermek gerekirse ben her zaman söylüyorum. Bundan önceki iki videoda da verdim bu örnekleri. Ee, bir an bir zamanlar Defenders diyorduk. Defenders'tan sonra, e, Guardians of Galaxy oldu bu. Galaxy'nin koruyucuları. Ben onu tavsiye ediyordum. Hala da onu tavsiye edebilirim ama buna yeni eklentiler geldi. Daha doğrusu belli bir aşamada değişti. Çünkü son yapılan güncellemelerden sonra ve karakterlerin aldığı bufflardan sonra şu dalga bir Avenger'lar baya baya iyi bir takım oldular. Şu, şurası. Yani, e, Iron Man açık olmayabilir sizde direkt. Ama, e, Hulk sanırım hala bu, e, başarımlardan geliyor. Hulk'unuz açıksa eğer Hulk'unuzu kullanabilirsiniz. Hulk açık değilse de Wave bir, e, şu, şu şekilde kullanabilirsiniz ki bunlar kolay kolay artık farmlanabiliyor diye düşünüyorum. Ve elinize belli ölçüde bu karakter şartlarını, zaten Kaptan Amerika sanırım en baştaki açılan karakterlerden birisi olsa gerek. Çok eskileri de hatırlamıyorum ama Nexus bir üç ve Heroes üç altıda açılıyormuş. Oradan farmlayabilirsiniz de, hem de iki nodu var. Hawkeye de aynı şekildeydi.
Heroes bir dokuzda açılıyor zaten direkt. Çok efektif bir e, takım arkadaşlar. Yani hala şu seviyede bile Villains bir dokuzda da Black Widow açılıyor. Şu seviyede bile çok fazla iş yapan bir şey. Bunu da zaten e, baskın dükkanından halledebilirsiniz, bulabilirsiniz. Onun dışında Heroes yedi üçte de farmlayabiliyorsunuz. Avenger e, bir Avenger, dalga bir Avenger e, kullanabilirsiniz. Bu birinci takım olabilir. Benim tavsiyelerimden birisi. E, onun dışında güncellemelerden yapılan şeylerden sonra Sinister Six takımı çok fazla ünlendi. Ve Sinister Six farmlamak da çok kolay oldu. O yüzden Sinister Six'i de tavsiye ederim. Şurada gösterelim Sinister Six'imizi. Sinister Six takımını Doktor Octopus olmasa bile çok efektif bir şekilde kullanabilirsiniz ve Sinister Six takımının size sağlayacağı en büyük şey görüyorsunuz. Ben çok fazla kasmadım. Doktor Octopus'tan sonra kasmaya geçeceğim bu takımı. En büyük sağladığı şeylerden birisi iki tane efsanevi karakter açıyor. Birisi Invisible Woman, diğeri de Shuri. O yüzden Sinister Six takımını farmlayıp kasabilirsiniz. Bu da sizin için bir takım olabilir. Guardians ve Defenders'ı artık bahsetmiyorum. Size seçimini bırakıyorum. Defenders biraz değişecek gibi son günlerde. Punisher oradan çıkıyor. Yeni bir Defender geliyor sanırım. Ee, Punisher da işte e, military, böyle askeri bir takıma üye olacak. Askeri bir takım kurgusu yapılacak şu an. O yüzden de orası biraz değişebilir ama Guardians of Galaxy'yi hala farmlayabilirsiniz. Size ne olacak? Sonunda e, çok güzel bir raid takımı oluşturur. Başta sizi taşıyacak ve onun dışında da efsanevi karakterlerden olan e, şu an ismi aklıma gelmiyor. Ne? Star-Lord. Star-Lord'u açacak diyebilirim. Başka da şu an için bir tavsiyem yok.
It's only right, baby.
Gelelim bir, bir sonraki e, ipucuna. Bu ipucu değil aslında, bilmeniz gereken en basic kurallardan birisi.
And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.
Şeysiz oynayabileceğim. Defenders ama çok gösteremem gibi geliyor bunu. Bu da elli istiyormuş. Şöyle hmm, bahsetmem gereken şey status efektler arkadaşlar. Yani durum efektleri. Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Durum efektini ha şunu da gösterebiliriz. Yenemeyecek olsam bile nedir ne değildir bunu göstermem lazım. Ya da şöyle yapalım. Bir iki tane düşürelim şu çöp takımlarla.
I tell Shorty drop it for a real one. Go ahead
Ne olsa kazanamayacak şu. Şunu kaybettirelim.
boy with a bag now.
Şunu da kaybettireyim.
And everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them my Acapella, see, I'm only getting better.
Hı. Şimdi aim'le kazanabileceğiz mi, kazan- kaybedeceğiz mi bilmiyorum.
Everything you wanna do,
Derken yanlışlıkla şeye bastım. Simülasyonu kaldırmam lazım çünkü göstermem için. Olsun. Bunu da gösterelim. Ya da aim iyi ya. Çok karar değiştirdim farkındayım da. Şu takımların da hiçbirini yenebilecek gibi durmuyor. Büyük ihtimal bunu yenemeyeceğiz ama sırf göstermek istiyorum. Artık videoda uzamasın. Ee, durum efektleri oyunda en çok bilmeniz gereken şey. Tabii ki bunu combat yaptıkça bileceksiniz ve e, nasıl söyleyeyim, durum efektlerine ne kadar hakim olursanız siz o kadar iyi oynarsınız, o kadar iyi combat yaparsınız. Şimdi bu takımda biliyorsunuz Falcon ve e, Rescue, elem, şöyle bir x yapayım da, elemem gereken başlıca iki karakter ve benim e, karakterlerimin hangi status efektlerini e, oynadığını bilmem gerekiyor. Şimdi burada bleed denen bir şey var. Kanama efekti. Burada da bleed var. Yine kanama efekti. Burada offense down, defense down nedir, ne değildir? Bunları bileceğiz. Şimdi benim şunları elemem gerektiği için dedim ya, yerleşim bilmeniz gerekiyor. Bu üç adjacent targetlere de vuruyor. Yani bunu yanındaki hedeflere de vuruyor. Geliyorum. Hem Falcon'a hem Rescue'ye vuracak şekilde kanama efekti atıyorum. Şimdi bu ne diyor? Primary target ve adjacent target. Yine aynı şekilde offense up kazanıyorum. Yani offense'ımı arttırıyorum diyor. Ve adjacent targetlere de vuracağı için şu ikisini vuracak şekilde hedef alıp vuruyorum. Önemli olan burada yenmek değil, size göstermeye çalışıyorum bazı şeyleri. Heal block atıyor. Bunun dışında stun yüzde elli şans var stun için ve blind atıyor. Şimdi bana blind'dır, şudur budur önemli değil. Heal block çok daha önemli. Şu da şey yapabilirsiniz. Random negatif efekt de veriyor ama şöyle bir heal block atalım. Hepsine vuralım. Şimdi bu bütün pozitif efektleri negatife çeviriyor. O yüzden bunu yapmadan önce Rescue'yu bir indirmeye çalışalım.
I hold my heart on my sleeve. Maybe you'll find it when you're inside it, that we can seem to break free.
Bunları da hatta iki katına uzatalım şöyle.
I don't know why I try and I try.
Şimdi bu kanama efektleri olduğunda ne oluyor? Sürekli karakterlerin canı gidiyor. Bariyer attı Rescue. Artık Rescue'yu indirmemiz lazım çünkü yakında o şeyleri silecek. Negatif efektleri silip pozitife çevirecek. Heal alıyordu Kaptan Amerika. Onu bloklamış olduk böylece. Şu an öldürebilir bizim takımımızı. Bir tanesi öldü. Güzel. En azından Doctor Strange'imiz ayakta.
Power Armor takımı da gerçekten bayağı güçlü. Şimdi ben Rescue'ye odaklanacağım. Bunun defansını düşürerek ona atak veriyorum. Bir tane hızlandırayım bu arada. Hatta iki tane hızlandırayım. Falcon'u da indirelim. Şimdi artık blind atabiliriz. Blind tabii şu şeyi etkilemedi. Tekrardan kanama efekti devam. Zaten taunt orada olduğu için mecbur oraya vuruyoruz. Pozitifleri negatife çevirebiliyoruz istediğimiz kadar. Yenemedik ama en azından şunu anlatmaya çalışıyorum size. Ee, bu negatif efektler nedir, ne değildir? Heal block nedir? Defense down nedir? Şudur, budur. Bunları iyi öğrenin. Hatta bu arada yenebilir miyiz ya? Yenemedik dedim ama yendik. Power Armor yenmesi zor bir takımdı gerçi. Ona rağmen yendik. Elimiz oynayarak. Büyük ihtimal simülasyona bıraksam yenilebilirdi yani. Şunu tekrar simülasyona alayım. Demeye çalıştığım şey buydu arkadaşlar. Bu ne negatif, pozitif efektler neyse hepsini ayrı ayrı öğrenin. Karakterler üzerine etkilerini de öğrenin. Bu sizin daha iyi oynamanızı sağlayacak. Bunun dışında son bir ekleyeceğim şey olabilir. Kaynaklarınızı efektif kullanın. Altınızı bilmem neyinizi öyle har vurup harman savurmayın. Kilometre taşı etkinlikleri vesaireler var. Altınlarınızı bunlarda harcayın. Emma Frost gelecek biliyorsunuz yine. Bunun dışında da e, bu korunuza falan da dikkat edin. Enerjinizi sürekli e, ellilerin hepsini harcayarak her gün alabilirsiniz ama ondan daha sonra da devam etmeyin diyorum. Ve e, iki bin yirmi birin ilk rehber videosunu da kapatıyorum böylece. Sanırım eklemeyi unuttuğumuz bir şey yok. E, ha, bu arada bir tane daha bir şey var. Benim Discord'da yeni bir kanal açtım. Hepiniz geldiniz mi gelmediniz mi bilmiyorum ama şöyle göstereyim Discord'daki yerine de. Şimdi benim Discord'a geliyorsunuz arkadaşlar. Kendi Discord'umu bulamıyorum. Buraya infografikler diye bir yer açtım. Buraya Casino yeni infografikler yaptı. Bunları ekledim arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. En iyi takımlar işte, en iyi solo karakterlerin sıralaması, en iyi beş takım vesaire, arena, raid ve arena defans, ofans, bir de raid için. Onun dışında da I S O sekizler, e, takım rehberi gibi. Bunları da buradan edinebilirsiniz. Bunları da ekledim. Sürekli güncellemeye çalışacağım. Onun dışında buraya bir de bir planım daha var. Savaş botu eklemeyi de düşünüyorum. I S O sekiz botu. Bunlar size savaşta hangi takımları neyle yenebileceğinizi, I S O sekizler hangi karakter hangisini kasabileceğinizi gibi şeyleri gösterecektir. Ee, birazcık zaman alıyor. Bu konuyla bilgili arkadaşlar varsa bana da ulaşabilir bu arada. Yardımcı olmak isteyen olursa.
Konuşup beraber de yapabiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu ilk videomuz olsun. iki bin yirmi birin en iyi karakter videosu da gelecek yakında. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.